Oho, herkese merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ Aykut. Teeny Tiny'desiniz. Yine bildiğiniz gibi birkaç kere yapıyorduk zaten. Alıştınız artık kutu açma. Bu sefer ama bir kamerayı açıyoruz arkadaşlar. Bu kamera Logitech'in bir webcam'i. Bunu artık şöyle özelliklerini şimdi ters oluyor ama göstermeye çalışayım. Logitech'in artık videolarımıza kullanacağımız kamerası. Hani eğer merak ediyorsanız bunu kullanıyor olacağız. Şimdi özelliklerini şöyle, bu kamera işte biraz dandik benim şu an çektiğim iPod kayboldu. Şöyle şurada gördüğünüz gibi HD 720p desteği veriyor. 5 megapiksel ve sesi iyi alıyor üstüne ve YouTube'a falan eklemeyi de direkt yapıyor ama biz düzenleyip eklediğimiz için pek kullanamayacağız. Özellikleri bunlar arkadaşlar. C310 modelinde bir kamera. İstiyorsanız şöyle bir Türkçe kutu açılımını yapalım. Şöyle kutunun önünde bilgiler var. Arkasında da şöyle garanti belgesi var. Garantisi var. Şöyle onu sökelim isterseniz. Şöyle sökelim. Daha iyi olur bizim için. Torbasından. Bu garanti belgesi yanında verilen. Şöyle içinde nasıl kullanılacağı falan yazıyor. Mikrodalgaya atmayın <laughs> falan yazıyor işte, bildiğiniz saçma sapan şeyler. Şimdi bunu bırak bir kenara. Şöyle bakalım burada ne var. Direkt açma yeri galiba. Evet. Bayağı bir yırtarak çıkardık. Şöyle köşeye koyalım bunları da. Şuralarında birkaç kesilecek yer var. Onları şöyle keselim. Güzel. Şimdi kutumuzu açtık arkadaşlar. Kutumuzun içeriği bu şekilde. Şöyle çıkarayım isterseniz. Ters çıkardık. Evet, direkt kameramız çıkıyor zaten. Burada direkt kamera duruyor arkadaşlar. Kutumuzu da bu şekilde köşeye koyduk. Bakın buradan bir CD'si çıkıyor kameranın. Gördüğünüz gibi bağlı bir şekilde. Onu da şöyle makasla keselim isterseniz. Tamam. Evet, şunu kamerayı bir köşeye şöyle koyalım. Şimdi bu CD'nin içinde de şöyle neler var bakalım CD kabının. Burada CD'miz var. Logitech'in yüklemek için gerekli olan CD'si var. Şöyle koyalım. Burada Logitech Important Information, önemli bilgiler var. Bunu da şöyle koyalım. Bu da uzunca bir kamera guide dediğimiz rehberi. Şöyle uzunca. Onu da koyalım. Bu da poşetimiz. Şimdi kamera görüldüğü gibi burada arkadaşlar. Umarım kaliteli bir kameradır. YouTube'dan videolarını izledim kameranın. Gayet kullanışlı olduğunu söylüyorlar. Şöyle bir hafiften açalım. Kamerayı çıkaralım.
Güzel. Şöyle bunu kopart. Artık bunu kullanacağız. Umarım sizin için, zaten bunları sizin için yapıyoruz. Yoksa benim hani webcam'le falan işim olmaz. Öyle bir webcam'le girip de hani internetten video falan, videolu konuşma falan yapma takıntım yoktur. Mesajla halledebiliyorum Allah'a şükür. Of, uğraştırıyorsun ya. Nasıl çıkaracağız bunu? Şöyle ha bakın. Şöyle bir kameranın kapatma kısmı var. Onu buradan, hey Allah'ım. Benim kutu açmalar sıkıntılı. Kutu açmayayım ben. Fatih gibi açacaksın aslında kutuyu. Canice. Şimdi bir tık edecekmiş arkadaşlar. O tık etsin. Şöyle alalım. Tamam. Lanet lanet kutuyu da Bu şekilde kameramızda çıkıyor. Şöyle bir şurada şeyi var. Bunu alalım dışarı. Uğraştırmasın bizi makasla. Çıkıt. Güzel. Bunu dışarı alalım. Bu şekilde arkadaşlar kameramız, şunu şuradan kapattığınızda bunu laptopunuza yerleştirebilirsiniz. İsterseniz bir yerleştirelim laptopumuza. Neyse, yerleştirmeyelim. Evet, HD 720p desteği var. Kameramız bu arkadaşlar. Bunu kullanacağız artık. Şöyle notebook ne lan? Şeyleriyle. Teeny Tiny'deydiniz arkadaşlar. Sizinle yine bir kutu açılımı yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki kutu açılımlarında görüşmek üzere.